Bir tane paket alalım lan, dur şey yaptım. Özlemedim ama acaba bir değişiklik var mı parada falan? Zenginiz ya. Dur bakalım bir, bir tane paket atalım muhabbet ederek. elli bir dolar kabul et hadi. Bizim şu restoran herhalde orayı gösteriyor. Bak çarpacak bana. Son anda. Bir F P S dallanarak gidiyor diyecektim. Şunlar yarış mı yapıyor ya?
Annemi çağır çabuk.
Sağa sola her yere çarpa çarpa gittiler ya. Bilgisayar aç. Dur bakayım. Bir gir oyun içinde görelim. Canım yayın kurulumunu yükseltmeyi düşünüyorum. Hangi donanım almalıyım? Sen canım mı? Ne canım mı lan? Lavabo tuvalet yapıp geliyorum gençler.
Merhabalar.
Bayağıdır saat yayın yapıyoruz aslında. Bir yeri işaretlemişiz biz herhalde. Bak map'te işaretli bir şey. Aa, paket götürmedik mi biz? Ben paket alıp eve mi geldim la? Dur abi yayını bırakıp gitmek ya. <laughs> Paket alıp eve mi getirdim cidden ya abi, kafa nasıl gitti? Kafa nasıl gitti? Ben paket alıp eve mi getirdim ya harbi? Nasıl bir değişik insanım ya.
Yaşlandın be.
İşte ne kadar parayla işimiz kalmadı ki arkadaşlar. Hep ondan kaynaklanıyor. Bunu da al. Bilgisayarı bir kapatsana. İşte bir kapat. Ben paket teslim edip geliyorum. Arkadaşlar o siparişi veren yerinde olduğunu düşünsenize.
Yemeklerimiz nerede kaldı?
Sipariş veriyorsun, adam bir gün sonra getiriyor. <laughs> Kardeşim acil yazmamışsınız oraya. Hep ondan kaynaklanıyor. Acil yazsaydın getirdik baboş. Yalnız belli bir süresi gelmeli bunun. Mesela belli bir süre... Aha. Sana sarılabilir miyim? Hayır ablacığım, ben evli barklı adamım. Gidebilir misin? Bana sarılamazsın. Bir süre sonra gel vaz mı geçiyorlar acaba? Takip etsinler diye yavaş yavaş gidiyorum. Hatta abi al bisiklet şuraya bırak. Gelin gelin kardeşler gelin. Gelin bir çay çorba ısmarlayayım size ya. Bir operasyon var bu gece. Nasıl bir geliş oğlum? Buyurun. Aa, eve girince ulan ne terbiyeli insanlar. Eve girince gidiyorlar, görüyor musun? İşte işte krallar. Daha yeni tanıyordunuz oğlum beni ya. Şimdi yüzüme bakmıyorsunuz. Dur abi. Abi oyun saatine bakacağım ama gerçek saate falan bakıyorum arada kafayı çevirip. <laughs> Arkadaşlar benim gerçek algım kayboldu. Ne yapacağım? otuzuncu gün. Oy, otuz günü devirdik ha. Yayıncı odası. Lan. Temizlikçi mi bu? Abi boyacı moyacı tutak dedik. Evet evet temizliyor lan.
Şöyle foşur foşur köpükledim.
Dayı eliyle mi temizliyor, ne yapıyor? Hoşça kal ev. Bizi biz yapan sendin be. Mutlaka ziyarete geleceğiz bir gün. Belki son bölümde. Eski seri izleyenler bilirler. Den deren deren den de. Bu arada Mıstık birinci bölümle alakalı Kadim Earth'e e, eğlenceli anlar videosu yapmış arkadaşlar. Gayet de güzel olmuş. Kadim Earth'ü takip etmeyi unutmayın. Harici serilerimiz, oyunlarımızda shortslar olsun, böyle e, uzun editli videolar olsun yapıyor. Kadim Earth'ü takip etmeyi unutmayın. Aha koltuk. Koltuğu buraya koyacağım. Girişe. Kedi nerede la? Kapıya mı attık la kediyi?
Buradayım.
Ha, yatak odasına gitmiş. Kamera mamera efsane. Bak konuşuyoruz arada chat'i okuyoruz. Just chatting ya. Baba baba. Evet, iki K şey veriyoruz oğlum.
Mahallede adam kalmadı. Abi çekilin. Çekil çekil çekil. Arkadaşlar. <laughs> Abi arabayı park edeceğim. Valla ezilirseniz benden de çekilin. Ebem tamam dedi biri de. İleri tuşuna basınca. Abi valla kusura bakmayın. Oradan da çekilin. Mahallede adam kalmadı. Abi çekilin. Çekil çekil çekil. Arkadaşlar özür diliyorum. Bu kadarla kimseye bir şey olmaz, merak etmeyin. Numara yapıyor bunlar. Haydi. <laughs> Vahşi doğada bir ünlü gördüm günüm. Seni sürekli takip ediyorum. Belli ablacım belli. Hadi git. Abi bu nedir lan böyle? Yayınların harika. Vay ünlüler de yürüyor ha. Ünlüler de yürüyor. Abi ne demek? <laughs> Neredeydi bir ya? Dışarıda gören bir arkadaş değildi de. Böyle videoda aa abi sen yürüyormuşsun da uzunmuşsun da falan oğlum. Espri yapıyorlar da. Son günümüz diye bir fotoğraf çekelim şöyle evle beraber arkadaşlar. Takipçilerimize çıkarsa arkada iyi olur. Fark etmez. Hoşça kal ev. Şöyle şu arkadaş da <laughs> seni gördüm ödülüm mü? Ah bana bir şey çarptı. Lan! Aa! Saçmalığa bak. Çok hızlı da gerek yok. Birine çarpmışlar lan. Lan! Abi yani sağa gösterip sola vurup yola atlıyorlar. İnanılmaz ya. Hop selamun aleyküm. Vay. Bizim ev şura ha. Çanklar da kısık Minecraft gibi. Saat kaç? Gecenin üçünde buraya çıkıyoruz. Fall damage yok oyun. Boyacı. Gel bakalım boyacı. Boyacı bir gelsin abi. Duvarları boyatalım. Heh, hoş geldin. Dayı. Hep sorması içip mi geldim? Bu nasıl bir yürüyüş? Tuvaletim geldi hadi ya. Oyunda yani yanlış olmasın. yüz bin. yüz bin takipçiyi geçtik arkadaşlar. sekiz bin de abonemiz var. Abi işte bu azmin zaferidir kardeşim. Kimse inanmamıştı. Mahalledeki herkes bizi aşağılıyordu. Şimdi hepsi benimle fotoğraf çekinmeye çalışıyor. yüz bin takipçimiz var. Ey adamım işte bu. Bak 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 pozlara bak. Aslında daha da daha da üstünü alabilirim. Vay senin ben canı yiyeyim. <laughs> Bence şehrin en güzel yerinde bir ev olması lazım abi. Yolu molu düzgün olan. En iyi evin yolunun köy yolu gibi olması çok hoş değil bence. Şu bu yayıncı arkadaşın. Mıstığın, mıstığa bir oda yapıyoruz ama gelecek adam mıstığa benzemezse işte çok da mıstık demek istemiyorum o yüzden. Dandik dunduk bir tip gelirse <laughs> öyle genelde tasarlıyor ya. Dürüm böyle olsun, içecekler de yukarıda dursun ya. Allah belasını vermesin. Nasıl oldu bu ya? Buru açıkken nasıl alıyorum abi ya? Ya inanılmaz ya. Bu dursun ya, pistol dursun, şey alacağım. Hello. Ne gülüyorsun lan? Harbi diğer ev daha iyiydi bu arada, açık açık söyleyeyim. Yine şey alamadık bu arada bir şey.
Yanıyorum, yanıyorum.
İçerim.
Ah yanıyorum, yanıyorum.
Ay. What's up dude? What's up? Long tutayım abi ben. Ben kontrolü long tutmayı seviyorum. Ekrandan gider misin?
Niye? Allah Allah. Bence o yüzden de izlenmiyor yayın. Bizi pro izleyiciler noob olduk ya. Noob olduk. Oynayamıyoruz. Dostlar ayıp ediyorsunuz. Yarın bir gün buradan üzülerek gidersiniz. Ayıp oluyor.
Ayıp oluyor sonra yarın buradan üzülerek gidersiniz, haberiniz olsun.
Vallahi burada mıstığı andıran kimse yok arkadaşlar açıkçası. Şunda çıplak geleceğinden çok korktuğum için çok sıkıntılı duruyor yani üst tarafı. Şu arkadaşı. Yani bu da tembel membel bir şeymiş de tip olarak pek andırmıyor. Oo.
Çılgınsın man.
Bu ne lan mıstık? Sen tamam bu masada yap lan. Masa puan doksan beş diyor. Ata bakayım. Yap hadi. Nereye gidiyor? Tuvalete mi gidiyorsun? Yayın yapsana.
Bak fark etmedi, kaç.
Nerede?
Kaç, fark etmedi.
Uyumaya gidiyor. Abi nereye gidiyorsun sen? Gözünü seveyim. Daha çalışmadın. Dolapta yemek ne de var ya? La oğlum yayın yapsana lan. Bak sana ekranda aldık. İkinci monitör aldık bak gel. Abi bu arkadaş niye yayın yapmıyor? Anlayanınız var mı? Etkileşim. İyi bir ruh hali içindeyim. E yap o zaman yayın. Maaş veriyor sana. Bir de iyi bir ruh hali içindeyim diyor ya. Utanmıyor da oğlum yapsana yayın. Doğru masaya aktarmışız. Hah dur gidiyor. Evi bir tanıdı. Oğlum sandalyeye otur lan. Bilgisayar kapalı da oğlum. Dostum. Oğlumla dostum kadar dolum demişim. Nereye gittin? Hemen kalktın gittin değil mi? Harbi çalışmıyor ha. Sandalyeye oturmuyor zaten. Şunun altında oturuyordu. Allah akıl fikir versin ne diyeyim. Acaba bu tarafta mı çalışmak istiyor? Ben dolabı doldururum. Yarın uyurum. Yarın sabah arabamı alırım. Bu yayın yapar yapmaz ben salarım abi. Armut gibi bekliyor çünkü. Mıstık demiyorum buna. Ha gitti uyudu bak Allah aşkına bir saat yayın yap yaptı yapmadı. Uyudu kaç para? üç yüz dolar almış. Maaşlı da çıkarıyor aslında. Abi çok saçma Allah aşkına. Kim maaşlı gidip birinin yanında yayın yapıyor? Öyle bir şey var mı? Çok mantıksız değil mi? Var mı öyle bir şey? Ki dokuz yüz dolar verin adam bir yayında üç yüz dolar kazanıyor zaten yani. Ha bilgisayar yoktur belki veya sen tanıtıyordur o sayede izleniyordur. Onu ben çözemedim de neyse. kırk beş gün olmuş. Ciddi ciddi kırk beş gün. Ne oldu? Acıktı. Daha dün tıka basa bir şey yemek istemiyorum diyordum. iki yüz bin dolar mı? <laughs> Tuvalet banyo yapalım. iki yüz bin dolarımız var arkadaşlar. Ben bunu kovacağım herhalde ama. Geliştirelim diye şey yaptık hiç. Gelişmeye niyeti yok. Bir şeyler yapmaya niyeti yok. Uyuyor hala.
Durmadan beş gündür yiyip yiyip yatıyor.
Geldi. Bütün evi gezdi. Halı mı varmış lan burada? Aa şurada halı varmış arkadaşlar. Yeni fark ediyorum. Dostum bak ben gidiyorum. Sen temizlikçiye parasını verirsin. Ee, paralarını da alayım. Ne diyor? İyi bir ruh hali içindeyim. Ee, iyi güzel. Sandalyede niye böyle oturuyor onu da çözemedim de. Allah akıl fikir versin. Buranın havayı da temizliyor. Şöyle efekt de çıkıyor. Şömine Allah aşkına duman nereye gidiyor? Adam kaçtı gitti ya. Yakalayacağım ama. Hop yakaladım seni. <laughs> İntikam bugün. Ya kardeş. Mal.
Ah be. Oo eyvallah. Eyvallah, görüşürüz cansınız. Nasıl fotoğraf çekmek anlamadım ki. Şöyle bak lan, bayağı korkunç duruyorlar ha. Gözler, soldakinin gözleri ne lan öyle? Öpemezsin. Ah be. Dırın dırın dırı. Bak Kitty, burası benim ilk evimde, hatırlıyor musun? Dırın dırın dırı. Hayallerimiz vardı. Dırın, şimdi çok ünlüyüm ama mutlu değilim. Çok param var ama huzurlu değilim. Bak çekilmiyorum yoldan. Hemen çarpıyorlar.
Trafik canavarısınız siz.
Hop. Ya dur dur dur. O arabayla şu şeyin önüne gelmemiz yok mu arkadaş, eski çalıştığımız yere? Bir gün kovduğun o çocuk var ya diyelim. Araba hala ters duruyor mu acaba? Yolun ortasında duran arabaya gitti çarptı, gördünüz mü? Hey patron bozuntusu, çık lan dışarıya. Zorbaladığın o çalışanın var ya, zengin oldu. Satın alacağım burayı bir gün. Kaydetti oyunu da. Vay be dostlar. Dırırırı. Bu eve çok bir şey hissedemediğim için şu an. Bu ne lan? Aa, bizim kedi ne yapıyorsun dışarıda sen? Manyak. Gir içeriye. Hayır. Gelme peşimden. Hayır git. Önümüze atlayacak. Bas gidelim. Görüşürüz Streamer Life. İnşallah güncellemede.
Yorum yok.
Araba çıkmıyor buradan ha. Ya kedi. Benimle yaşamayı kabul etmedin. Bak. Zengin oldum. Sonunda. Ha ha ha. Görüşürüz ev. Bu seride başardık. Zengin olduk sonunda. <laughs> O zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Mal.